Top dışarıda, taç atışı kullandılar. Samet geriye doğru pasını attı. Göğüs kontrolü kaleye doğru. Top dışarıda. Bir top kaybı daha geldi. Hasan rakiplerini çalmadı. İyi sıyrıldı. İki kişinin arasında sağ tarafa doğru açtı. Ortası kaleye doğru. Kaleci. Bir daha geldi. Hasan rakiplerini çalmadı. İyi sıyrıldı. İki kişinin arasında sağ tarafa doğru açtı. Ortası kaleye doğru. Kaleci. Güzel atak geçti. Hasan sol tarafa doğru bir çalım geldi. Yerden kaleye doğru. Topu az farkla dışarı atıyor. Hasan'ın onunla. Topa hızlı bir şekilde yetişiyor. Şimdi sol tarafa doğru rakibinden sıyırmayı başardı. Ortası kafa vuruşu ve gol geliyor Ali'den. Durum bir sıfır oluyor skor tablosunda. Ali Tekin'in attığı golle öne geçmeyi başardı. Ortası kafa vuruşu ve gol geliyor Ali'den. Durum bir sıfır oluyor skor tablosu. Sağ tarafa Mustafa. Tekrar dönen topu Ahmet. Topu kazandı, bir çalım geldi kale doğru. İkinci gol geliyordu az. Uzun top ceza sahası içerisine doğru Yasin dokunuşu Ali. Samet topa yetişti. Şimdi çalımı doğru top kaleye doğru. Bıraktı pasını. Şimdi içeri doğru yerden Hasan kaleye doğru, kaleciyle karşı karşıya ama topu salmıyor D M S C N C kalecisi. Köşe vuruşu gelecek. Şimdi içeri doğru yerden Hasan kaleye doğru, kaleciyle karşı karşıya ama topu salmıyor D M S C N C kalecisi. Köşe vuruşu gelecek. Topuk pası sol tarafa Hasan. Tekrar verdi pasını Dudi. Sol tarafa doğru Ahmet topu hazırladı. Az farkla topu çıkarıyor. Kaçırıyor daha doğrusu. Ne boştu ama dokunuşu kötü bir vuruş. Durum iki sıfır olabilirdi ama olabilir böyle şeyler. Şimdi tekrar top kaybı Ahmet Eker kaleye doğru. Topu dışarı atıyor. Kontrolü. Tekrar kafa vuruşu Hasan. Yukarıdan bir top Ahmet. Gelişine vuruyor bir röveşata denemesi ama etkili vuramıyor. Hüseyin. Kaleye doğru top az farkla dışarı atıyor Hüseyin.
Uzun top göğüs kontrolü Hasan. Uzaktan kaleye doğru ve gol geliyor. Durum iki sıfır oluyor. Sporting Vizyon takımı fark açıyor. Uzaktan kaleye doğru ve gol geliyor. Durum iki sıfır oluyor. Sporting Vizyon takımı arasından geçmeyi başarıyor. Açtı ortasını. Savunmanın dokunuşu, köşe vuruşu kullanacak. D M S C N C yerden pası Eren kaleye doğru ve gol geliyor. Durum iki bir oluyor. Farkı bire düşürmeyi başarıyor Eren Kayan. Attığı golle. Yerden pası Eren kaleye doğru ve gol geliyor. Durum iki bir oluyor. Farkı bire düşürmeyi. Hakem düdüğünü çaldı Mustafa. Sağ tarafa doğru pası Samet, açı var. Kaleye doğru savunma. Topa müdahale etti. Pası. Çarpan top. Şimdi yukarıdan kaleci dokunuyor topa. Riskli bir top kaleye doğru ve gol geliyor Hüseyin'den. Beraberlik golü. Durum iki iki oluyor skor tablosunda Hüseyin attığı golle. Kaleci dokunuyor topa, riskli bir top kaleye doğru ve gol geliyor Hüseyin'den. Beraberlik golü. Şimdi Yasin. Sol tarafa doğru Zeki'ye doğru attı pasını. Uzun top ceza sahası içerisine doğru Hüseyin. Az kalsın top ağlarla buluşuyordu. Hasan sol tarafa doğru Ahmet'in pası. Hasan uzaktan kaleye doğru. Kaleci Hasan sol tarafa doğru Ahmet'in pası. Hasan uzaktan kaleye doğru. Kaleci müdahale ediyor. İçeri doğru pası Mustafa. İkili mücadele var. Donan top kaleye doğru. Samet'in dokunuşu, topu dışarı atıyor. Out. Şimdi Hüseyin topa hızlı bir şekilde geçiyor. Rakibinden almayı başar. Sağ tarafa doğru pasını atıyor. Kusay. Taç atışını kullandılar hızlı bir şekilde. Hüseyin çalımını attı. Kaleye doğru ve gol geliyor. Durum üç iki oluyor. Hüseyin Tartan'ın attığı golle güzel paslaştılar Samet'le. Çalımını attı. Kaleye doğru ve gol geliyor. Durum üç iki oluyor. Kontrol Hüseyin sol tarafa doğru çalımını attı. Kusay da o noktada. Zeki'ye doğru pası. Kaleye doğru. Kaleci. Sol tarafa doğru çalımını attı. Kusay da o noktada. Zeki'ye doğru pası. Kaleye doğru. Kaleci.
Kullandılar. Sol tarafa doğru pas. Seken top Hasan. Kaleye doğru direğe çarpan top. Tekrardan dokunuşu. Savunma. Uzaklaştırdı. Dönen top Mustafa. Eren sol tarafa doğru Hüseyin. Sol kanatta hareketi yerden kaleye doğru kaleci.
Dakika kaç?
Topu kapatıyor. Dönen top Mustafa. Eren sol tarafa doğru Hüseyin. Sol kanatta hareketi yerden kaleye doğru kaleci.
Dakika kaç?
Topu kapatıyor. Dudi kaleye doğru sert şut. Uzun top. Ceza sahası içerisine doğru Ahmet Asfak'ta. Çalımını attı. İçeri doğru pas. Bir çalım geldi Mustafa'dan kaleye doğru. Top dışarıda.
Ahmet abi.
Tekrar duvar pası Zeki. Sağ tarafa doğru verdi pasını. Dönen top uzaktan kaleye doğru kaleci.
Takım ölü gibi ya. Tak
Tekrar duvar pası Zeki. Sağ tarafa doğru verdi pasını. Dönen top uzaktan kaleye doğru kaleci.
Takım ölü gibi ya. Takım ölü gibi hadi ya.
Sağ tarafa doğru kaleci.
Ya ne yapıyorsun?
Tekrar dönen top.
Ya.
Kaleye doğru kaleci. Kaleci.
Ya ne yapıyorsun?
Tekrar dönen top.
Ya.
Kaleye doğru kaleci. Zeki sol kanatta hareketli, ortası kafa vuruşu. Dönen top tekrardan sağ tarafa doğru.
Ahmet abi şu Cüdi'yi al ya.
Sağ tarafa Hüseyin kaleye doğru. Asfaltta topu dışarı. Düdük geldi. Mustafa kaleye doğru. Sert şut. Ama baraja çarpan top. Rakiplerin çalımladı. Hasan sağ kanatta iyi geldi. İçeri doğru çevirdi. Dönen top. Eker sol tarafa doğru bir kontrol. Kaleci dönen top tekrardan Eker sol tarafa. Sağda topu dışarıya atıyor. Şimdi Yasin'in pası sağ tarafa tekrardan. Eren uzaktan kaleye doğru. Kaleci. Müdahalesi bir tarafa doğru bıraktı. Abdurrahman dönen top Samet'ten tekrardan çarpan top. Eren. Sol tarafa Samet. Uzaktan kaleye doğru kaleci. Güzel bir şut. Sağ tarafa doğru bıraktı. Abdurrahman dönen top Samet'ten tekrardan çarpan top. Eren. Sol tarafa Samet. Uzaktan kaleye doğru kaleci. Güzel bir şut.
Samet topu hızlı bir şekilde yetişiyor kaleye doğru. Harika bir kurtarış. Samet topu hızlı bir şekilde yetişiyor kaleye doğru. Harika bir kurtarış. Konuşu hakem düdüğünü çalıyor. Evet. Kart geliyor. Bilerek topa eliyle dokunduğu için Hüseyin'e sarı kart geldi. Hakem düdüğünü çaldı. Ebu Kays hakem düdüğünü çaldı. Evet, Yasin'e de bir sarı kart geldi. Biraz daha sakin oynamaları gerekiyor. Şimdi Ahmet topun başına iki kişilik baraj var. Hakem düdüğünü çaldı kaleye doğru. Savunmaya çarpan top. Güzel bir şut. Tekrar taç atışını kullandılar hızlı bir şekilde. Eren sağ tarafa Hüseyin kaleciyle karşı karşıya, kaleci topa yetişiyor. Tekrar taç atışını kullandılar hızlı bir şekilde. Eren sağ tarafa Hüseyin kaleciyle karşı karşıya, kaleci topa yetişiyor. Dokunuşu tekrar sağ tarafa doğru pasını. Şimdi kontrol. Uzun top. Savunma dönen top Hüseyin kaleye doğru. Savunmaya çarpan top. Şu taç atışı gelecek. Hı. Şekilde oynadılar. Uzaktan kaleye doğru ve gol geliyor Zeki'den. Durum dört iki, farkı ikiye taşıyor. Uzaktan kaleye doğru ve gol geliyor Zeki'den.